Bizler TÜRSAB olarak memleketimizin her şehrinde, sağlık turizmi yapabileceğimiz her şehrinde neler yapabiliriz? Biz hangi şehirde ne kadar güçlüyüz? Acentalarımız sağlık turizminde şehirlerimizde ne kadar eksik? Bunları çok yoğun bir mesaide her zaman ele alıyoruz. O yüzden de Van bizim tamamen yaklaşık sekiz aydır ilgi alanımızda olan bir şehirdi. Sağlık turizmi Van'da niye konuşuyoruz? Biliyorsunuz ki son iki buçuk yıldır çok fazla gelişen bir İran turizm hareketliliğimiz var Van'da ve bunu sayılarla tabii ki bizim Turizm Bakanlığı'ndan aldığımız sayılarımızla birlikte Irak, Azerbaycan, Gürcistan ve Kazakistan bunu devam ettiriyor. Biz sağlık turizmde niye bu kadar çok iddialı konuşuyoruz? Ben tüm dünyada katıldığım konferanslarda da hep bu iddialı konuşmayı çok seviyorum. Çünkü ben benim ülkemde sağlık hizmeti çok iyi. Çünkü bizim altyapımız, hastanelerimiz, doktorlarımız çok başarılı. Biz de seyahat acenteleri olarak, TÜRSAB olarak dünyanın en büyük turizm örgütüyüz. Yani ne demek? Biz de demek ki pazarlama ve marketing çalışmalarında çok iyiyiz. Sağlık ve turizm aslında tek amacımız bunu çok doğru birleştirmek. Aslında bunu çok doğru birleştirirsek biz Van, Batman, Bitlis, Şanlıurfa her yerde sağlık turizmi yapabiliriz.
Van genelinde e, sağlık hizmetlerinde biz e, Van İl Sağlık Müdürlüğü ve hastanelerimiz olarak belli bir seviyenin üzerinde olduğunu ve çalışmalarımız daha ileriye, e, hizmetlerimiz daha ileriye taşıyabilmek adına çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, son iki yılda da sağlık turizmi adına özellikle e, üniversite, kamu ve özel hastanelerimiz ile e, dış paydaşlarımız olan e, muayenehanelerde de ciddi bir ivmelenme mevcut. Fakat Van'ın özelinde, Van'ın turizm potansiyelinin özelinde bu ivmelenmenin çok çok yetersiz olduğunu kanaatindeyiz. İnşallah seyahat acenteleri olan sizlerin bizlere vereceği büyük desteklerle biz Van'da sağlık turizmini, sağlık turizmine bağlı olarak da yine kültür turizm tarafını bir birlikte ele alıp ilgili müdürlükle de beraber büyük çalışmalar yapma hedefindeyiz.
Sağlık turizmini, sağlık turizmi ve turistin sağlığı başlığı altında yeniden değerlendiriyoruz. Bunu yaparken de e, bütün paydaşlarımızla beraber bunu yapmaya çalışıyoruz. İşin bir tarafında TÜRSAB var, bir tarafında Ticaret Bakanlığı var, Ulaştırma Bakanlığı var, Dış Ticaret Bakanlığı var, Türkiye var. Yani konuştuğumuz mesele Türkiye. Dolayısıyla yine TÜİK verilerine baktığımızda biraz evvel TÜRSAB Yönetim Kurulu üyemiz Elif Hanım da söyledi.
bir milyon altı yüz bin ama iki milyon civarında da e, sağlık turizmi hastasının geldiğini, üç milyarı aşkın da, üç milyar doları aşkın da bir e, gelir elde edildiğini biz biliyoruz. En az bu kadar sayıya ulaştığımızı, en az bu kadar da kaynak oluşturduğumuzu biz biliyoruz ülkemiz adına.
Ülkemizin köklü bir kurumu olan TÜRSAB, turizmde bu değeri ülkemize ekonomik bir kazanç sağlamak üzere acentaları koordine ederek ülkemizde bugün turizmin geldiği yeri sağlamış güzide bir kurumumuz. Bir sağlık kalitemiz var ve bir sağlık dünyamız var. Peki biz bunu niye dünyaya pazarlamayalım ve dünya neden Türkiye'deki sağlık imkanlarından faydalanmasın ve bu ülkemize döviz geliri olarak neden gelmesin? İnşallah Van'ımızda siz değerli girişimcilerin ve mevcut olan acentalarımızın da bu işe eğilerek, bu işi üstlenerek, bu imkanlardan faydalanarak esas olarak bu kadar imkan varken niye faydalanmayalım? Bunlardan faydalanarak ve Sağlık Bakanlığımız bu işin altyapısını, denetimini yapıyor. TÜRSAB'ımız sizlere bu işlerin eğitimini, pazarlama stratejisini ve organizasyonunu biz de harcadığınız parayı gelin size ödeyelim diyoruz.
Biz de bakanlık olarak çalışıyoruz, e, mevzuatlarını geliştiriyoruz. E, ama tabii bunları sizlere aktarmak, sizlere ulaştırmak, sizleri bilgilendirmek çok önemli. E, bu kapsamda TÜRSAB'la e, birçok etkinlik yaptık e, beraber, e, birçok şehirde. E, bunları size e, ulaştırmak için. Bugün de ben kendilerine, Sayın Yönetim Kurulu Üyesi e, Elif Hanım'a, e, Sayın Bölge Başkanı Cevdet Bey'e, e, odamızın kıymetli e, başkanına, e, çalışanlarına e, teşekkürlerimi sunuyorum.
Destek miktarlarımız e, oldukça yüksek. E, işte muayenehane ve polikliniklere yedi milyona kadar, diğer sağlık turizmi yararlanıcılarına on sekiz milyona kadar yıllık desteğimiz var.
E, sağlık hizmeti ihracatı, e, tabii ki döviz kazandırıcı hizmetler e, ülkemiz için çok kıymetli, çok önemli. Özellikle e, sağlık alanında e, devletimizin e, çok fazla e, yatırım yaptığını, özel sektörün çok fazla yatırım yaptığını e, bildiğimiz üzere e, bu alanda e, bu yatırımları da e, döviz kazandırıcı e, gelirlere, e, hizmete çevirmek tabii ki çok önemli.
Van biliyorsunuz özellikle İran ve Iraklı misafirlerimizin son üç yılda çok akın ettiği bir bölgemiz. Ama sağlık turizm potansiyelimiz çok daha verimli kullanabilir diye burada bulunan üyelerimize, Türkiye Seyahat Acentaları üyelerimize sağlık turizmini öğretmek, devlet teşviklerini e, faydalanmalarını bir adım daha ilerletmek için hep birlikte buradayız. Bizim en önemli TÜRSAB partnerlerimiz Sağlık Bakanlığımız. Çünkü bizim acentalarımız sağlık turizmi yapma yetkisini Sağlık Bakanlığımızın vermiş olduğu bir sağlık turizmi yetki belgesiyle yapabiliyorlar. İkincisi bu acentalarımız için yine TÜRSAB olarak çok önemli sağlık kurumlarıyla teşviklerimizi eşitledik. O yüzden Ticaret Bakanlığı'yla çok yoğun çalışıyoruz. Hizmet İhracatçı Birliği'miz bizim acentalarımızın ve sağlık kurumlarımızın teşvik süreçlerini ve dosya süreçlerini yönetiyorlar. Ve tamamen ortak TÜRSAB olarak bu kurumlarla da ortak olarak tüm dünyada satış pazarlama faaliyetleri yürütüyoruz. Ülkemizde biliyorsunuz medikal sağlık turizmi, yani sağlık turizmi çeşitliliğinde biz en fazla başarılı olduğumuz medikal sağlık turizm. Yani medikal sağlık turizmi açılımı bizim tamamen hastanelerimiz ve tıp merkezlerimizde yaptığımız operasyonlar. Tabii ki bunun içerisine estetik amaçlı diş, saç ekimi ve estetik operasyonlarla giriyor. Bizim yine Van'daki özellikle İran, Irak, Azerbaycan ve Kazakistan potansiyeli olan misafirlerimiz de zaten medikal turizmde bu ülkelerden yavaş yavaş gelmeye başladılar. Biz diğer turizm çeşitliliğimizde burada, buralarda nasıl arttırırız bunun çalışmalarını yapıyoruz.
Ve bugün burada sağlık e, turizmi e, bilgilendirme toplantısı yapıyoruz. Ticaret Bakanlığı burada. E, Sağlık Bakanlığı'ndan yetkililer var da, TÜRSAB'ımızın yetkilileri burada. Kamu hastaneleri, özel hastaneler ve turizm seyahat acentalarımızın e, işletmecileri burada. Sağlık turizmi ile ilgili bilgilendirme toplantısı yapıyoruz. İran'dan ve Irak'tan sağlık turizmi için ülkemize yoğun bir talep var. E, burada işte sektörü bilgilendiriyoruz. Sağlık bileşenlerine, işte turizm seyahat acentaları.